Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde buton ile led yakmayı öğreneceğiz. Arduino ve breadboard elimize ilk geldiğinde yapacağımız bağlantı beş voltu artıya, yukarıdan aşağı sayıyorum, beşinci sıra beş voltu, beş voltu artıya, G N D'yi ise eksiye bağlıyorum. Evet, altıncı sırada G N D'ydi. G N D'mizi de eksiye bağladık. Evet, L E D'imizin bir bacağı diğerinden daha uzundu. Uzun bacak artı, kısa bacak eksiydi. Biz de uzun bacağımızı üste gelecek şekilde, uzun bacak üstte, kısa bacak altta olacak şekilde bağlantımızı yapıyorduk. Peki, kısa bacağın hizasına bir direnç takmam gerekiyordu L E D'imi yüksek voltaja karşı korumak için. Bunun rengi turuncu, turuncu, kahverengiydi. Kısa bacağın hizasına direncimin bir ucunu taktım. Diğer ucu da alt satırlardan birindeydi. Uzun bacak üstte, kısa bacak altta, kısa bacağın hizasına direncimi taktım. Direncimin diğer ucu da aşağılarda bir yerde. Pekala, şimdi e, uzun bacağı artıya, direncin alt bacağını eksiye gönderirsem ne oluyordu? Doğrudan yanıyordu, aydınlanıyordu. Peki ben kodlayarak e, L E D'imi yakmak istiyorsam dijital pinlerden birini kullanmam gerekiyordu. Çünkü dijital pinler kodlanabilen pinlerdi, değil mi? Ben uzun bacağımı doğrudan artıya bağlamak yerine ne yapıyorum? Dijital pinlerden dokuza dokuza bağlıyorum. Peki direncimin alt bacağını ne yapacağım? Direncimin alt bacağını da e, biliyorsunuz eksiye bağlıyoruz her zaman, değil mi? Direncimin alt bacağını buradan aldım. Eksiye bağladım. Evet, buraya kadar herhangi bir sıkıntının olmaması gerekiyor. Geçenki derslerimizde de çünkü L E D bağlantısının nasıl yapılacağına dair örnekler yapmıştık. Şimdi sıra buton yerleştirmede. Şimdi biz e, dört bacaklı buton kullanacağız. Arduino kutunuzda iki tip butonumuz var. Bunlardan biri iki bacaklı buton, biri dört bacaklı buton. Biz dört bacaklı butonu kullanacağız. Şimdi dört bacaklı butonun iki bacağı solda, iki bacağı sağda olacak şekilde breadboard'umuzun tam ortasına yerleştiriyoruz. Evet, butonumuz burada.
Bu sefer butonda şöyle şuraya yazıyorum. Buton için kullanacağımız direnç kahverengi, siyah, turuncu. Bakın L E D için L E D için turuncu turuncu kahverengiyi kullanıyordum. Buton için kahverengi, siyah, turuncu direncimi kullanıyorum. Peki nasıl bağlayacağım direncimi? Yine L E D'de olduğu gibi alt bacağın hizasına. E, butonumun alt bacağın hizasına direncimi taktım. Direncimin diğer ucu aşağılarda bir yerde. Yani e, hani iki bacak buradaydı, değil mi? İki bacak da sağ taraftaydı ya. Bu e, sol kısımda ben şu anda artı ve eksi olarak breadboard'umun sol kısmını kullandığım için bakın bu sol tarafa artı eksi bağlantısı yapmışım. O yüzden farkındaysanız e, breadboard'umun hep sol tarafını kullanıyorum. Sol tarafını kullanıyorum. Yine butonda da sağ taraftaki şu bacakları kullanmıyoruz. Sol tarafta e, şu alt bacağın hizasına kahverengi siyah turuncu direncimi bir ucunu taktım. Diğer ucunu da aşağılarda bir yere taktım. Hani farklı satırlarda olması gerekiyordu ya bunların. Peki bağlantılarımızı nasıl yapacağız? Jumper kablolarımızı elimize alalım. Butonumuzun üst bacağını, üst bacağın hizasına, üst bacağın hizasına bir tane jumper taktım. Bunu artıya gönderdim. Sonra her zaman olduğu gibi direncimin alt bacağının hizasına bir tane jumper takıyorum. Direncimin alt bacağının hizasına jumper taktım. Bunu eksiye. Peki şu anda biz butonla Arduino arasındaki bağlantıyı sağladık mı? Henüz hayır. Üst bacağı artıya, direncin alt bacağını eksiye gönderdik. Fakat butonla Arduino arasındaki bağlantıyı henüz sağlamadık. Şimdi sıra bu bağlantıda. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Bakın tam orta nokta. Butonumun alt bacağı ile direncimin üst bacağının kesiştiği şu satıra bir tane jumper taktım. Bakın burada şu anda üç tane dolu olan bölüm var. Butonumun alt bacağı, direncimin üst bacağı, son olarak bir tane de jumper taktım. Yani toplamda üç tane girişi doldurdum. Bunu da buradan aldım, getirdim. Dijital pinlerden istediğimiz birine bağlayabiliriz. Ben üçe bağladım. Evet, buton bağlantısının nasıl olduğu anlaşılmıştır umarım. Şuraya tekrar bir daha hemen çiziyorum. Butonum burada. Ondan sonra kahverengi, siyah, turuncu direncimi butonun alt bacağının hizasına bağlantısını şöyle alt bacağın hizasına yaptım. Ee, butonun üst bacağının hizasına bir tane jumper taktım. Bunu nereye gönderdim? Artıya. Direncimin alt bacağının hizasına bir tane jumper taktım. Bunu nereye gönderdim? Eksiye. Ve son olarak şu butonumun alt bacağıyla direncimin üst bacağının kesiştiği hizaya bir tane daha jumper taktım. Bunu da nereye gönderdim? Dijital Dijital pinlerden birine gönderdim. Peki butonla led yakmak için devre şemamız bu. Ee, şimdi bunu ben tekrar bir daha size göstereceğim Arduino üzerine nasıl bağlantı yaptığımızı ve kodlarına bakacağız. Sonra bağlantımızı yaparak dersimizi noktalayacağız.
Az önce devre şemasının e, gösterimini gördük. Şimdi devre şemasının kurulumuna geçtik. beşinci sıra beş volt, bir, iki, üç, dört, beş. beş voltu breadboard üzerinde artıya takıyordum. altıncı sıramız G N D'ydi. G N D'ydi. Breadboard üzerinde eksiye takıyordum. Şimdi buton bağlantısını göreceğiz. Şimdi butonun e, dört tane bacağı var. İçeriye doğru olacak bacaklar. Breadboard'un tam orta kısmına butonumu takıyorum. Evet. Buton bağlantısında kullanmamız gereken direnç kahverengi siyah turuncu dirençti ve butonun alt bacağının hizasına takıyorum. Yani e, butonumuzun dört bacağı var. İki bacağı solda, iki bacağı sağda. Sol tarafta, sol taraftaki bacağın alt kısmının hizasına e, kahverengi siyah turuncu direncimi taktım. Diğer ucunu da aşağılarda bir yere taktım. Evet, devam edelim. L E D bağlantımızı da yapalım hemen. L E D'imizin bir bacağı diğerinden daha uzundu. Uzun bacak üste gelecek şekilde farklı satırlara, yani bir bacağı üstte bir bacağı altta olacak şekilde takıyorum. Sonra L E D'de kullandığımız direnç turuncu turuncu kahverengi dirençti. Direncimin bir bacağı L E D'imin alt bacağıyla aynı hizada, diğer bacağı aşağılarda bir yerde. L E D'imizin uzun bacağını sayısal pinlerden birine gönderiyorum. Uzun bacağının olduğu hizaya bir tane jumper taktım. Erkek erkek jumper. Bunu sayısal pinlerden dokuza bağladım Arduino üzerinde. Direncimin alt bacağını eksiye göndermem gerekiyordu. Direncimin alt bacağının hizasına bir tane jumper taktım. Bunu da breadboard'da eksi sütununa bağladım.
Evet, şimdi butonun jumper kablo bağlantılarına geçelim. Butonumun üst bacağını artıya göndermem gerekiyordu. Butonun üst bacağının hizasına bir tane jumper kabloyu takıyorum. Bunu breadboard üzerinde artı sütununa bağladım. Direncimin alt bacağını eksiye göndermem gerekiyordu. Direncin alt bacağının hizasına bir tane jumper taktım. Bunu da eksi sütununa bağladım. Son olarak butonun alt bacağıyla direncin üst bacağının kesiştiği hizaya bir tane jumper kablomu taktım. Bunu da sayısal pinlerden üçe gönderiyorum. Evet, şimdi kodlamasını yapacağız ve çalıştıracağız.
Evet, kodlamayı yaparken mBlock programını açmamız gerekiyor. mBlock programı karşımıza geldiğinde ilk yapacağımız, ilk koyacağımız komutlar Arduino programı ve sürekli tekrarlaydı. Şimdi biz e, doğrudan L E D yakmayacağız. E, bu nedenle yani bir koşula bağlı olarak L E D'i yakacağız, değil mi? Butona bastığımızda L E D yansın. O zaman bize bir eğer fonksiyonu gerekiyor. Şimdi eğerle ilgili iki tane komutum var benim burada. Biri eğer ise, diğeri eğer ise değilse. Butonda acaba bunlardan hangisini kullanmamız gerekir? Buton ya basılıdır ya da basılı değildir. O zaman ise değilseyi kullanacağız. Bunu da sürekli tekrarların içerisine atıyorum. Şimdi bizim burada bir koşulumuz var. Bu koşul ne? Bir eşitlik. Ben butonumu kaça bağlamıştım? üç sayısal pinine bağlamıştım, değil mi? Şimdi üç sayısal pinini, şuradaki dokuzu üç olarak değiştiriyorum. üç sayısal pinini okuyacak. Eğer bire eşitse, bir ne demek? Olumlu, basılı, değil mi? Anlamına geliyor. üç sayısal pinini okudu. Butonumuz üçteydi ya. Eğer bir ise, yani basılı ise L E D ne olacak? Yanacak. L E D'imiz dokuz sayısal pinindeydi. Peki değilse, kopyasını aldım. dokuz sayısal pini düşük. Yani buton basılı değilse L E D'im sönsün. Peki şimdi hemen ben U S B kablomun bir ucunu Arduino'ya, bir ucunu bilgisayarıma bağladım. Fiziksel bağlantı yetmiyordu. Programla Arduino'yu birbirine bağlamamız gerekiyordu, değil mi? Bağlan, seri port, com dört seçtim. Seri port bağlandı yazısını gördüm. Tekrar ediyorum. Bakın ben de com dört çıkıyor. Belki sizde com üç çıkacak, com beş çıkacak bilmiyorum. Belki iki tane com çıkacak, com bir, com dört şeklinde. Biz ne yapıyorduk? Yüksek olan com'u seçiyorduk, değil mi? Yani com bir, com dört varsa bizim neyi, hangisini seçmemiz lazım? com biri mi, com dördü mü seçeceğiz? Yüksek olan, yani com dördü seçeceğiz. Ee, ve
Çalıştırmak için bağlantımı da yaptım. Çalıştırmak için ne yapıyorum? Arduino programı yazan başlığa çift tıklıyorum. Etrafı parladığında şu anda ben e, butona bastığımda Arduino'mun çalıştığını görüyorum.